Adet kanamamda koku var. Adet dönemlerinde koku olması normal mi? Şimdi her kadının adet dönemindeki koku birbirinden farklıdır. Çünkü her kadının terinin kokusu birbirinden farklıdır. Biliyorsunuz kadınların bacak arası, vajinanın önü havalanmayan nemli bir ortam ve vajinanın kendine ait laktobasilleri var. Beraberinde de ciltte cilt florasını oluşturan başka patojen ve patojen olmayan bakteriler var. Şimdi eğer ped kullanıyorsan pedi dört saatte bir değiştirmeni öneriyorum ki bu koku daha azalsın. Ama pedi dört saatten uzun süre tuttuğun zaman işte bu ter kokusuyla karışan, havayla temas eden adet kanı özel bir kokuya, hatta bazen rahatsız edici bir kokuya neden olabilir. Bu kokudan korunmak için dört saatten kısa sürelerle tamponunu ya da pedini değiştirmelisin. Daha önce adet kanın kokmuyordu, şimdi kokmaya başladı. Bu söylediklerimizi yaptığına yapmana rağmen, yani diyelim ki işte tamponu sık değiştiriyorsun, pedini sık değiştiriyorsun ama farklı bir koku var. Her zamankinden farklı bir şey. İşte o zaman endometrit dediğimiz bir hastalık olabilir. Endometrit ne? Rahim iç tabakasının enfeksiyonu demek. Rahim iç tabakasında bir enfeksiyon olduğu zaman kanın kokusu da, rengi de, karakteri de değişmeye başlar. Her zamanki gibi taze kırmızı değil, daha koyu renkli, daha irrite edici bir hale döner. Endometritten korunmak için ne yapmalısın? Hijyenine dikkat etmelisin. Adet dönemlerinde ve adet dönemi dışındaki dönemlerde kendine dikkat etmelisin. Vajinal bir enfeksiyonun, hastalığın olduğunda mutlaka tedavini hekimine gidip olmalısın. Sağlıklı, mutlu, keyifli günler dilerim efendim. Görüşmek dileğiyle.